O kadar korkunçtu ki o ırmak, ağaçlar, koca koca taşlar vardı. Giderken böyle kütür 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 sanki gök gürler gibi ses çıkarttı. Helikopter geldi geldi geri gitti, geldi geldi geri gitti. İşte tek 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 aldılar. Bir tek engelli torunum vardı, o geldi aklıma. Bizi hiç yalnız bırakmadılar orada. Akşamdan yağmur çok yağıyordu. Buraya bir şey olmaz inşallah dedim. Sabah saat 4'te bir kalktım. Hiçbir şey yok. 4'te azıcık böyle bir uyumuşum. Saat 6'da bir kalktım. Her taraf yukarıdan aşağı, top sahasından aşağı taşmış. Bütün evin altına. O eşyalar hepsi çıkmış dışarıya. O kadar korkunçtu ki. O ırmak, ağaçlar nasıl geliyor yukarıdan aşağı? Tam benim evin önünde koskocaman bir ağaç. Şimdi dedim oradan da dedim bir taşarsa. Öte bakıyoruz, ötten geliyor ağaç, beri bakıyoruz, beriden geliyor. Çok korkunçtu. Koca koca taşlar vardı. Giderken böyle kütür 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 sanki gök gürler gibi ses çıkarttı. Biz 5 kişiydik orada mahsur kalan, ırmak tarafında. İçeriye kaçtım bir posta. Tekrar dışarı çıkıyorum. Tekrar içeri, şaşırttım. Bu diyor beni de götür, dışarıya at diyor. Dışarıya atıyorum. Arkamdaki çocuğum kalktı. Anneanne bu ne diyor, bize mi geliyor? Ne olduğumu şaşırdım ben. Bir diyorum ki hani bunu ben yaşayacakmışım ama bir da diyorum ki ben niye geldim diyorum buraya diyorum. Bunlara bağırıyorum, hem ağlıyorum, bas bas bağırıyorum. Ondan sonra da diyorum ki Allah'ım diyorum sen yardım et. Niye bağırıyorum ki diyorum kendi kendime. Çocuğunun eşyaları vardı sıfırdan evin altında, muhtarın evin altında. Olduğu gibi oraya doldu. Patlattı gitti duvarları. Şimdi nasıl beton var ya, betonun bu aralarından aralarından fışkırdı. Eğer o beton da patlasaydı bizi zaten o sel süpürür götürürdü. Helikopter geldi geldi geri gitti. Geldi geldi geri gitti. Sonra ip atacaklardı, alacaklardı. İpe de kimse güvenip de binemedi. Karşıdan karşıya geçireceklerdi. Sonra nasıl olduysa Allah tarafından helikopter inmeye başladı. İşte tek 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 aldılar. Allah razı olsun. Hepimizi taşıdılar. Afatlar, çocuklar. Ben de hiç şoka girdim. Ben orada ayıktım. Nasıl aldılar? Nasıl koydular? Nasıl oraya getirdiklerini görmedim. Bunun arabasını Allah razı olsun. AFAD ekipleri gittiler evden. Getirdiler de. Şimdi yıkadım, balkona koydum da azıcık kurusun da azıcık bindireceğim, sürekli sürekli oturamıyor. Bir tek engelli torunum vardı, o geldi aklıma. Çünkü o hiç istemiyordu benim gitmemi. Ben hani kendimi düşünmüyorum, bunu düşünmüyorum. Gidersek beraber gideriz ama emanet vardı, onu düşünmek zorundaydım. Sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar orada. Herkes de seferber oldu. Valiler falan hepsi geldiler oraya karşıya.
Geldi.
Bakanlar gelip bizzat konuştu mu sizinle?
Geldiler, el salladılar, sakin olun dediler.
Köprünün öbür yanında.
Kurtaracağız sizi dediler. Dalgıç giysi, elbiseliler geldi. Onlar bayağı bir uğraştılar. Çok uğraştı çocuklar. Ağacı kestiler, baltayla, testereyle bir şeyler yaptılar. Hele bir tanesi gidiyordu, aklım çıktı o giderken. Hii, dedim gidiyordu, yakaladılar. İp attılar, çektiler ırmaktan çocuğu.